Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu marketlere hücum ediyorlar ya, hani her şey pahalandı, iki katı oldu, yok bir şey kalmıyor, raflar boşaltıldı, yağmalandı, şu kadar mal kalmadı, fiyatlar iki katı oldu gibisine spekülasyonlar var piyasada. O yüzden biz de bu spekülasyonlara bir bakalım, bir fiyatları gezelim dedik. Marketlere gittik, fiyatlara baktık. Hepsinin ayrı ayrı analizini yaptık. Artış yok arkadaşlar. Milletin abarttığı artış yok. Şimdi her şeyin normal fiyatında olduğunu gözlemledik. Sadece birkaç ürünün dışında. Onu da zaten bizim milletimiz e, yükseltiyor diye düşünüyorum. Lateks eldiven, yani plastik eldiven otuz iki liraya, yüzlüsünü otuz iki liraya sattıklarını gördük. Kolonyanın yirmi lira olduğunu gözlemledik. yirmi beş kiloluk unun altmış lira olduğunu gözlemledik. Şimdi biz evimizin normal temel ihtiyaçlarını aldık. Gidip de torba torba bir şeyler almadık. Şu kısmı bir gösterelim. Aldığımız eşyaları bu tarafa koyacağız. Yani bunları neden gösteriyorum? Evimizin temel ihtiyaçlarını aldık. Abartılı bir alışveriş yapmadık. Alışveriş çılgınlığı yapmadık. İzdihama kapılmadık. Panik yapmadık. Evimizin temel ihtiyaçlarını aldık ya. Bizim halkımızda panik olayı var. Her şeyi panik yapıyorlar. Arkadaşlar gerek yok böyle bir şeye ya. Şimdi gittim pazarı, marketi vesaire. Herkes normal hayatına devam ediyor yani. Herkes gözlemlediğim kadarıyla herkes normal alışverişini yapıyor yani. Fazlalıktan dolayı bir alışveriş yapan varsa onlar da pek nadir. Aldığımız malzemeleri bir sayalım. Fiyatlarını da beraberinde söyleyelim. Marul aldık bir yetmiş beş. Şöyle aldıklarımızı buraya ayrı bir yere koyacağız. Sayıp koyacağız. bir yetmiş beş marul. Ispanak iki buçuk. Yeşil soğanımız. Yeşil soğan üç lira. Turp bir buçuk lira. Kilosunu söylüyorum. Yani iki yetmiş tutmuş. Bu arada bir buçuk lira vezir turp, bir lira yirmi kuruş beyaz turp. Şöyle havuca benzer turp var marketlerde. Belki bunu gören ne olduğunu bilmiyor. Bu turpu gösterelim. Kabak gibi, havuç gibi ama bunun şeklini görüp belki almayanlar vardır. Çok güzel, muazzam bir tadı var. Öbür turptan daha çok seviyorum bunu. Kilosu da daha uygun. bir lira yirmi kuruş.
Siyah lahana. Şöyle gösterelim. Biz turşu yapmak için iki tane aldık. iki adet aldık. Kilogramı bir yetmiş beşmiş. Bu şekilde iki tanesi dört lira tutmuş. Aytaç dana kangal sucuk. Şu sucuk, ben piliç sucuk almıyorum arkadaşlar. Ülker'in malıymış bu. Aytaç. Bunun kilosu altmış lira arkadaşlar. Şöyle yirmi iki lira tutmuş. Mutlu makarna iki adet üç doksan. Yani alışveriş sitelerinde şu makarnanın fiyatını elli liraya satanlar var. Yazıklar olsun diyorum. Avrupa'da bazı ülkelerde böyle hastalıklar çıktığı zaman ucuz sattıklarını görüyoruz. Ama bizim milletimiz böyle fırsatçılık yapıyor ya. Müslümanlıktan bahsediyorlar. Müslümanlık bu değil arkadaşlar. Fırsatçılık yapmayalım lütfen. Böyle olaylar çıktığında bunu bir fırsata çevirme peşinde olmayalım. bir, bir lira doksan beş kuruş makarnamız. Başka yerlerde bir yetmiş beş, bir buçuğa kadar düşük fiyata satan yerler de var. Mutlu makarnamız. iki paket aldık. Yani abartıp da alışveriş sepetini makarnayla doldurmadık arkadaşlar. Abidiçi zaten önceden zamlanmıştı. yirmi beş lira olmuş. Islak havlu. Şöyle ıslak havluyu gösterelim. doksan adet. Bu Dex Antep malı arkadaşlar. üç lira sadece. Ama biz bunu da kullandık. Bunun yan etkisini falan görmedik. Bu da güzel bir ürün. Diş macunu normal yedi lira. Kahve her zamanki gibi geçen seneden beri biz bunu otuz beş liradan alıyoruz. Ne kadarlık almışız? on liralık almışız. Bu arada bu kahveyi biz çektirip aldık. Şu limonu pazarda görmüşler. Pazarda almışlar. Bu kadar limon olur mu demeyin. Ucuz ol, ucuz diye aldık bunu arkadaşlar. Limonun fiyatı yedi sekiz lira normalde. Biz iki buçuğa aldık sadece. Şunu ayrı koyalım. Bunu pazardan aldık. Bu bizim kategorimize girmiyor. Şu andaki listemize girmiyor. Kırmızı mercimek. Şöyle mercimeği otuz liraya aldık arkadaşlar. Kilosu altı liraya geliyor yani. beş kilosu otuz lira. Pril bulaşık deterjanı, elde yıkama deterjanı dört kilosu yirmi liraya aldık. Bu zaten uzun zamandan beri fiyatı yüksek olan bir ürün olduğu için bunda da bir artış gözlemlemedik zaten. Lor da aynı geçen seneki fiyata diyebiliriz yani. De geçen seneden beri altı lira kilosu. bir kilo da lor aldık. Devam ediyoruz. Çerezimiz kilosu otuz iki lira. Biz on liralık aldık. Toz şeker yirmi üç lira. beş kilo toz şeker yirmi üç lira. Normal fiyatı. Kebaplık soğan iki bin iki yüz elliden aldık. altı lira tuttu. Bu arada bunun soğan kebabı yapabiliriz. Dalan sıvı sabun. Evet, sıvı sabunumuz dört litresi on dört lira. Yani panik yapmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle fişimizi gösterelim. Evet, alttaki fiyatı görüyorsunuz. Ne kadar tutmuş? yüz seksen iki lira tutmuş arkadaşlar. Markete gidiyorsunuz. Belki yüz lirayla kurtulurum diye ama yüz seksen iki lira gö-, tutuyor gördüğünüz gibi. Yani panik yapmaya gerek yok. Market raflarını boşaltmaya gerek yok. Ne oluyoruz yani? Fiyatlar arttı endişesine gerek yok. Yok böyle bir şey. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.